Baraj dizisi yeni bölümde neler olacak? Tarık en son Fulya'yı getirip Nazım Usta'yla Nehir'in karşısına çıkarması Nehir'in çok zoruna gitmiştir çünkü onunla alay etmesi, onu tam azarlaması Nehir'in öfkesini artıracaktır. Gün gelecek Nehir Tarık'ı çok pişman ettirecektir ama şu an olarak Tarık Nehir'in canını yakmakla durmayacaktır. Nazım Usta da Nehir'in üzerine gitmesi hiç de iyi olmayacaktır çünkü Nehir zaten yaşadığı olayı henüz atlatamayacaktır. O yüzden Nehir Nazım'a karşı da öfkeli olacaktır ama her ne olursa olsun Nazım Nehir'i yalnız bırakmayacaktır ama bu işin sonucunda Tarık çok pişman olacak ama Nehir onu asla affetmek istemez ama ne olursa olsun ama Nehir ilk birlikteliğini onunla geçirmiş ve ona aşık olması onları tekrardan bir araya getirecektir ve Nazım bu sefer ikisine karşı düşman olacaktır. Gün gelecek Fulya ile Nazım birlikte olacak ve onlara karşı duracaklar. Baraj dizi analiz videosu burada sona erdi. Daha fazla Baraj dizisi analiz videosu için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.